Arkadaşlar, Warzone Mobile hakkında bilmeniz gereken her şeyi bu videoda toplamaya çalıştım. Kafalarınızdaki soruları gidermeye çalışacağım. Özellikle hepiniz ilk önce çıkış tarihi ne zaman diye soracaksınız. Yani cihazımın ne olduğunun önemi yok. Çıkış tarihi ne zaman diye soranlar var arkadaşlar. Bu tür soruları, kafalarınızdaki soruları gidermek için sizlere güzel bir video hazırladım. Öyleyse videomuza başlayalım. Biliyorsunuz dün on beş Eylül tarihi itibariyle Call of Duty Next etkinliği oldu. Bu etkinlikte biz en çok Warzone Mobile'i merak ettik. Neden derseniz kanalımızın içeriği bir mobil oyun konseptinde olduğu için en çok Warzone Mobile oyununu merak ettik ve bununla ilgili bilgileri derleyip topladık arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Kafalarınızdaki karışıklığı ilk başta gidereyim. Özellikle çıkış tarihini soranlar vardır. Etkinlikte oyunun herhangi bir çıkış tarihinden bahsedilmedi arkadaşlar. Yani kesin bir çıkış tarihinden bahsedilmedi. Ne bir beta tarihi verdiler, ne test sürümü olacak mı olmayacak mı bununla ilgili bilgiler verdiler. Sadece kısa bir cümlede oyun için henüz daha erken olduğunu, üzerinde çalıştıklarını ve size en iyi deneyimi sunmak için oyunun iki bin yirmi üç içerisinde, yani gelecek yıl çıkacağını söylediler. Sadece kısa bir cümle içerisinde oyun iki bin yirmi üçte çıkacak. Ama bu iki bin yirmi üçün Mart'ı mı olur, Nisan'ı mı olur, Eylül'ü mü olur, Ekim'i mi olur bilmiyoruz arkadaşlar. Zaten ilerleyen dönemlerde yeni bir etkinlik yaparlar mı, yeni bir duyuru paylaşırlar mı veya iki bin yirmi üç geldiğinde bize bir çıkış tarihi verirler mi? Bunları sizlere aktarmak için zaten takipte olacağım. Siz de kanalımızı takipte kalmayı ihmal etmeyin. Kafalardaki bir başka soru da oyunun cihazınızı destekleyip desteklemeyeceği. Arkadaşlar, bunu benim bilmem mümkün değil. Yani bunu geliştiricinin kendisinin bile bilmesi mümkün değil arkadaşlar. Yani yorumlar kısmına abi cihazım şöyle kaldırır mı, dört gigabayt RAM'i var kaldırır mı diye sormayın arkadaşlar. Bunu bizim bilmemiz mümkün değil. Ama tabii ki Google Play Store'daki ön kayıtlar açılmasıyla birlikte birçok kişi en düşük donanım sistemine sahip olsa bile oyunun ön kaydını yaptırdığını söylüyor arkadaşlar. Bu da oyunun büyük bir optimizasyonla gelebileceği anlamına geliyor. Aslında etkinlikte de duyurulanlardan bir tanesi de oyunun Activision'a bağlı, yani oyunu geliştiren dağıtıcı firmaya bağlı dört farklı alt firması geliştiriyor. Düşünün, oyunu aslında Warzone Mobile'i dört farklı oyun stüdyosu aynı anda giriştiler, aynı anda gelişiyorlar arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Oyunun çok büyük bir optimizasyona sahip olması gerektiği anlamına geliyor. Yani düşünün, dört tane firma. Bunların ismini sizlere vereyim. Activision Shanghai Studio, Beenox, Digital Legends, Solid State Studio. Bu dört firma, dört şirket arkadaşlar birleşmişler. Eğer adam gibi ortaya güzel bir oyun çıkaramazlarsa bunların utanması gerek arkadaşlar. Orada bizim yapabileceğimiz bir şey yok. İşte burada çok iyi bir optimizasyonun bizi bekleyebileceğini düşünüyorum. dört tane firmanın da gücünü birleştirip böyle bir oyun yapması arkadaşlar görülmüş bir şey değil zaten. Şimdi burada tabii ki bu dört firmanın güçlü olduğu ve oyunun da çok güçlü geleceği nereden belli arkadaşlar? Etkinlikte yine duyurulan bir özellik var. Oyun yüz yirmi gerçek oyuncuyla oynanacak. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani birçok oyunda biliyorsunuz bot var. Hatta yüzde doksana yakın botlar var. Yani bu botlardan memnun musunuz onu da bilmiyorum. Yani bununla ilgili bir anket oluşturdum. Oyunda gerçek olarak oyuncu mu görmek istiyorsunuz yoksa bot mu görmek istiyorsunuz gibisinden bir anket oluşturdum. Bu anketi de ekranlarınıza getiriyorum. Sonuçları görün arkadaşlar. Yani büyük ölçüde herkes gerçek oyuncu olması taraftarı. İşte burada Warzone Mobile arkadaşlar kesinlikle bir maçta yüz yirmi tane gerçek oyuncu aynı anda oynayabilecek ve kesinlikle oyunda bot olmayacak. İşte dört firmanın gücü aslında burada kendini göstermesi lazım arkadaşlar. Tabii ki memnun olanlar var, memnun olmayanlar var. Bot görmek isteyen var hala, anlamadım. Cihazlarının kasacağını mı düşünüyorlar? Yoksa yeni bir oyun bulana kadar o beş yüz saat mi geçer diyenler var arkadaşlar. Ben böyle düşünmüyorum. Gerçek mobil oyun Warzone Mobile'dir arkadaşlar. Bot yoksa bu oyun gerçek bir oyundur, mobil oyundur. Ben böyle düşünüyorum. Hep bunun olmasını hayal ettim ve ilk kez bir oyun karşıma yüzde yüz botsuz yüz yirmi kişinin aynı anda haritaya atlayabileceği bir oyun çıkarıyor, oyun getiriyor karşıma. Etkinlikte duyurulan bir diğer özellik ise ilerlemeni paylaş özelliği arkadaşlar. Bu özellik nasıl oluyor anlatacağım. Call of Duty'nin yeni teknolojisi veya teknolojisi diyelim arkadaşlar biz buna. Yeni olmayabilir, ondan emin değilim. Şimdi bu ilerlemeni paylaş özelliği ne işimize yarayacak? Biliyorsunuz arkadaşlar, Modern Warfare hem konsollara hem de bilgisayara. Modern Warfare iki bilgisayarlara ve konsollara çıkacak. Warzone iki bilgisayara ve konsollara çıkacak. Warzone Mobile ise sadece mobile çıkacak. Şimdi bu üç oyun kendi arasında sosyal paylaşım yapabilecek. Sosyal paylaşımdan kastım şöyle bir şey arkadaşlar. Mesela diyelim siz telefonunuzda oyun oynuyorsunuz. Warzone Mobile'i telefonlarınızda oynarken bilgisayarda veya konsolda oyun oynayan bir başka arkadaşınızla oyun içerisinde sohbet etmeye devam edeceksiniz. Şöyle düşünün. Mesela bilgisayardan arkadaş listenizde olan bir bilgisayardan Modern Warfare iki veya Warzone iki oynuyor. Siz de mobilden oyun oynuyorsunuz ama birbirinize uzaksınız. Eğer arkadaş listenizde ise sohbet edebiliyorsunuz. Oyun içi sohbet edebilirsiniz arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok. Böyle bir özellik. Aynı zamanda bu özellik sadece buna yaramıyor arkadaşlar. İlerlemeni paylaş özelliği sizin oyundaki süreniz, oyunda kaydetmiş olduğunuz zaman falan hepsi hem bilgisayar hem konsol hem de mobille senkron olabiliyor, eşleşebiliyor.
Arkadaşlar. Bu özellik aynı zamanda şuna yarıyor. Mesela oyun içerisinde Warzone Mobile'de Battle Pass satın aldınız, değil mi? Sizin bir bilgisayarınız yok veya konsolunuz yok. Warzone Mobile'den Battle Pass açmışsınız. İşte bütün oyunun kilitlerini açmışsınız. Karakter kilitlerini açmışsınız. Bayağı ilerlemişsiniz. Yeni silahların kilitlerini, desenlerini açmışsınız. İşte bu desenleri veya bu işte Battle Pass'te açmış olduğunuz bütün ilerlemenizi bir bilgisayar sahibi olduğunuzda, bir konsol sahibi olduğunuzda Modern Warfare iki oyununda veya Warzone iki oyununda da eş zamanlı olarak açabileceksiniz. Yani hiç siz bilgisayarda oyunda ilerleme kaydetmeden, illa onun kilidini açacağım diye yardırmaya devam etmeden aslında mobilde açmış olduğunuz bu kilitleri konsolda veya bilgisayarda da açmış olacaksınız. Aynısı bilgisayar için de geçerli. Diyelim siz hiç mobilden oyun oynamadınız. Bilgisayardan Modern Warfare iki veya Warzone iki oynuyorsunuz. Diyelim bilgisayarda yeni silahın kilidini açtınız. Bu silahın kilidini aynı zamanda mobile bağlandığınız andan itibaren mobilde ilk kez oynasanız bile arkadaşlar, eğer hesabınız senkron ise otomatik olarak açılmış olacaktır. Böyle bir özellik güzel. Kilitlerinin açılması, Battle Pass'lerinin paylaşılması veya arkadaşlarınızla sosyal bir şekilde sohbet edebilmeniz Warzone'un yeni teknolojisi sayesinde mümkün oluyor. Bu cross platform değil arkadaşlar. Etkinlikte birçok kafa karışıklığı oldu. Cross platformu diye. Birazdan bu görselleri de yine zaten ekranlarınıza getiriyorum. Yani bunun kesinlikle cross platformla alakası yok. Yani etkinlikte bu gösterilen görsellerde bir de synchronous Play diye bir özellikten bahsedildi. Herkes burada cross platform olup olmayacağı konusunda kafaları karıştı. Aslında bu öyle bir şey değil arkadaşlar. Synchronous Play ne demek? Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, Google Play Store veya App Store'daki oyuncular yani eşleşebilecek. Mobilde tamamen mobilciler. Zaten bu bütün mobil oyunlarda olan bir şey ama burada bunu göstermeleri kafalar karıştırdı. Acaba mobildekiler aynı zamanda konsol ve bilgisayar oyuncularıyla da eşleşecek mi diye. Aslında böyle bir şey yok arkadaşlar. Ee, bilgisayar ve konsol oyunları birbirleri arasında eşleşirken Android ve iOS oyuncular da birbirleriyle eşleşmiş olacak. Etkinlik sırasında şundan da bahsedildi. Aslında Warzone Mobile oyunundaki silahlar Modern Warfare ikideki ve aynı zamanda Warzone ikideki silahlar veya karakterlerle aynı olacak arkadaşlar. Aslında bilgisayarda görmüş olduğunuz veya konsollarda görmüş olduğunuz o silahlar, kaplamalar, desenler, karakterler olduğu gibi mobilde de görmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Bu da şunu da gösteriyor bizlere. Aslında oyuna bilgisayardan başladıysanız mobile geçtiğinizde zorluk yaşamayacaksınız veya işte alışma sorunu yaşamayacaksınız. Aynı silahlar, aynı karakterleri yine mobilde de gördüğünüz zaman arkadaşlar burada bir sıkıntı, bir zorluk çekmeyeceksiniz. Veya bunun tam tersi de olabilir. Mobilde görmüş olduğunuz bu karakterleri bilgisayara geçtiğinizde, ilk kez bir bilgisayar oyunu oynadığınızda yine aynı silahları oynadığınızda göz aşinalığı olacak ve oyunu oynarken zorluk çekmeyeceksiniz. Warzone Mobile'in çıkış haritası ise Verdansk diye bir harita olacak arkadaşlar. Verdansk haritasının da tabii ki hani bunun dışında başka harita olur mu bilmiyorum. Açıklamadılar. Verdansk haritası olacakmış Warzone Mobile çıktığı zaman. Verdansk haritasını zaten Warzone'dan hatırlayanlar, bilenler vardır veya oynayanlar zaten aşinadır. Orada zorluk çekeceklerini düşünmüyorum. Bir de Warzone iki haritası olan Almazrah isimli bir harita var. Bu da arkadaşlar ilerleyen dönemlerde yine Warzone Mobile'e eklenecek. Yani aslında bilmemiz gerekenler bunlar. Ana bilmemiz gerekenler, ana özellikler bunlar arkadaşlar. Ama daha fazla detay çıktıkça, daha fazla detay geldikçe sizlere yine anlatmaya, duyurmaya çalışacağım. Kafalarınızdaki sorular giderilmiştir diye umuyorum. Ama yine de merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.